Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün on bir Eylül tarihli yatırım fonları bültenini inceleyeceğiz. Ülkemizde geçtiğimiz hafta enflasyon verilerini takip ettik. Burada aylık yükseliş yüzde dokuz olarak gerçekleşti. Bunun haricinde Fitch Türkiye'nin kredi notunu yükseltti. Petrolde ise Suudi Arabistan'ın üretim kesintisi haberlerinin ardından uzun süredir görünmeyen bir ivmelenme görüldü. Raporumuza geçersek, geçtiğimiz haftanın performanslarına baktığımızda en yüksek getiri borsamızda gerçekleşti. yüzde üç nokta otuzun üstünde yükselişle haftayı tamamladık. Amerikan on yıllıklarının yüzde ikiye yakın primlenmesinin ardından A B D borsalarının eksi kapanışla haftayı tamamladığını görüyoruz. Biraz önce de bahsettiğimiz üzere arz kesintisi haberlerinin ardından petrol son on ayın zirvesini gördü. Haftanın en kötü performansı ise ons gümüşte gerçekleşti. Ons gümüş haftayı yüzde beşin üzerinde bir kayıpla sonlandırdı. Yatırım fonları modülünde haftanın en yüksek getirili ve en düşük getirili fonlarına bakalım. Haftanın en çok getiri sağlayan fonu yüzde on nokta sıfır iki getiri ile T A U oldu. Y C P yüzde dokuz nokta altmış üç, I D H ise yüzde sekiz nokta kırk üç getiri sağladı. İlk onda hisse senedini içeren fonların ağırlıkla öne çıktığını görüyoruz. En düşük getiri sağlayan fonlara baktığımızda G T Z yüzde beş nokta on dört, I O G yüzde dört nokta doksan altı ve Y Z G yüzde dört nokta otuz yedi kayıpla haftayı kapattı. Düşüş gösteren fonlarda videomuzun başında da belirttiğimiz üzere gümüşteki yaşanan düşüşten gümüş fonlarının etkilendiğini ve bu grupta gümüş fonlarının dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Sayfanın hemen altında size akıllı öneri sistemi yatırım fonları modülüne ulaştıracak link bulunmaktadır. Merak ettiğiniz fon detaylarına buradan ulaşabilirsiniz. Halk Yatırım Araştırma ve Yatırım Danışmanlığı bölümleri tarafından yönetilen I V F fonumuz geçtiğimiz hafta nasıl bir performans gösterdi? Şimdi buna bakalım. İstanbul Portföy Katılım Hisse Senedi fonumuz geçen hafta yüzde üç nokta altmış iki yükseldi. Böylece geçtiğimiz hafta I V F fonumuz katılım elli endeksine göre yüzde bir nokta yirmi üç pozitif ayrışırken BIST yüze göre yüzde sıfır nokta yirmi sekiz yine pozitif ayrışmıştır. Sayfanın en altındaki tabloda geçen hafta I V F'nin diğer enstrümanlara göre performansını görmekteyiz. TEFAS'tan alınan verilere göre fonumuz geçtiğimiz hafta bankacılık sektörünün önemli yükselişinin verdiği etkiyle hisse senedi şemsiye fonunun gerisinde kalırken BIST otuz, BIST yüz, dolar, altın ve euronun üzerinde pozitif bir getiri sunmuştur. Tablonun altındaki link sizi TEFAS'ın sayfasına yöneltecek ve bu link üzerinden fon detaylarına ulaşım sağlayabileceksiniz. I V F ile ilgili bizi sevindiren bir gelişme daha yaşandı. Bunu anlatmak istiyorum. Fonumuzun Ağustos ayı reytingi akıllı öneri sistemi üzerinden de erişim sağlayabileceğimiz Fonbul platformunda son dönemde gösterdiği güçlü performansın da etkisiyle beş yıldıza yükselmiştir. Güncel fon reytingine akıllı öneri sistemi, Fonbul, fon reyting ve güncel reytingler aşamalarını izleyerek ulaşım sağlayabilirsiniz. Geçen haftanın kazandıran ve kaybettiren fon gruplarına bakalım. Geçen haftanın kazandıran fon grubu hisse senedi fonları olmaya devam ederken kaybettiren fon grubu fon sepeti fonları oldu. Bu grupların içerisindeki fon performanslarını tablomuzda görebilirsiniz.
Bu haftanın takviminde hangi verileri önemseyebiliriz? Buna değinelim. Bu hafta çarşamba günü Fed'i de ilgilendiren A B D enflasyon verilerini alacağız. Perşembe günü Euro bölgesi faiz kararı ve Lagarde'ın konuşmaları takip edilecek. Aynı gün A B D tarafında ise haftalık işsizlik maaşı başvuruları ve üfe verileri izlenecek. Evet, raporumuzu anlatmış olduk. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.